Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere benim çok önemli bir tane gücüm var. Onu göstereceğim. Hemen şuradaki şişe var ya arkadaşlar. Onu ben elimde silah olarak, bu benim elim normalde silah.
Tamam tamam.
Hiç kimse karşıma çıkmasın, öldürürüm.
İnandım inandım tamam.
Kesinlikle altta çek katın arkasında hiç kimse yoktur. Şimdi hemen gücümü göstereyim size. Hadi. Bakın bakın. Çık çık. Pat! Gördünüz mü arkadaşlar? Benim gücüm bu, gücüm. Gücüm. Gücüm!
Bağırma lan milletin içinde!
Kamera arkasına çekiyoruz arkadaşlar.
Lan Allah. Dur oğlum. <laughs>
Alta girdi. Şimdi
Onu bağlayamıyorsun sonra.
bir şey olmaz ya zaten. Bir dakika video çek. Tamam.
Ucunu ver, ucunu kopart onu.
<laughs> Kopmuyor.
<laughs>
Dur. Bekle. Şimdi ver kamerayı sen bana.
Dur, ben
Gördüğünüz gibi alta girdi. <laughs>
İpi getir.
Ah, burada şey yapıyoruz. Şimdi kamera açısını ayarlayalım.